Şimdi Ankara bu konuda böyle bir yavaş yavaş kulisler başladı, konuşulmaya başlandı. Ankara'daki işte milletvekilleri, siyasiler bu konuyu değerlendirmeye başladılar. Özellikle Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra e, bir emeklinin bir asgari ücretinin nabzının yoklanacağı e, yine böyle küçük de olsa bir takım destekler sağlanacağı konuşulmaya başlandı. Tabii bu destekler e, ne anlamda olacak İşte emekliler yazındaki gibi sosyal e, bir takım e, şeyler mi olacak yoksa maddi anlamda mı olacak tam olarak bilmiyoruz ama e, en azından emeklilerin gündeme geleceğini halkı e, biz görüyoruz. Duyuyoruz. Her ne kadar siyaset bu kadar e, karışık olsa da işte başka e, yönleri atmış olsa da biz halkın tarafındayız e, açıklamaların artık yavaş yavaş e, geleceğini söylüyorlar. Çünkü bir de bir yandan siyaset evet bu yönde ilerlerken bu yandan hakimlikler de devam ediyor ve bu AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne e, negatif yönde e, açıkçası etkiliyor bütün bu olanlar. Anketler bunu gösteriyor. Dolayısıyla Ankara'da evet emeklilere yönelik bir şeyler, asgari ücretlere yönelik bir şeyler yapılabileceği konuşmuyor. Ne yapılabiliriz Yapılır mı? Bu yapılacak olan şey erken bir seyyahnenzah olabilir mi? Ne düşünüyorsunuz? Şimdi Türkiye'de emekliye çalışanlarla ilgili herhangi bir yasal düzenliğine kesinlikle yüzdüğümüz yapılmaz ya da yüzdüğümüz yapılabilir demek çok mümkün değil. Ama şimdi Ekim ayında meclis açıldığında bir taraftan halk şunları izliyor. Cumhuriyet Halk Partisi ile yatıp Cumhuriyet Halk Partisi'ne kalkan bir hükümet var. İşte belediye başkanlarını tutukladılar. Bu türlü yargılama süreci başlamadı. Bir şeyler söylüyorlar. Hırsızlık var mı? Yoksunluk var mı? Hadi başlayın. Ne var? Ne yok? yargılama aşaması, yargı aşaması başlasın ama bir gün yargı aşaması başlamıyor. Yargılama sürecini bilmiyoruz. Henüz yargılanmamış ama biz o kişilerle ilgili yapılan haberleri duyuyoruz. Ama dediğim gibi yargılama aşaması dahi henüz başlamadı. E Böyle bir durumda işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin ayrılıp AK Parti'ye geçen belediyeler oldu. E, belediye ve Cumhuriyet Halk Partisi üzerindeki haberler artık insanlar yani tamam kardeşim bir şeyler oluyor bitiyor. Neyse yargılayın. yargılama aşaması da olsun ama siz de mi çok temizsiniz? Yani sizde hiçbir şey yok sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin var. Yani bu yapılanlar sonrasında halk e, tamam iyi güzel siz bir şeyler anlatıyorsunuz. Hazine ve Valiye Bakanı çıkıyor, Merkez Bankası çıkıyor her şey iyi son işte 45 ayın en iyi enflasyonu falan derken e diğer taraftan aylığı belli, cebindeki para belli, cebine giren para belli, ay sonundaki harcamaları belli, ödeyeceği kira belli. Ya ben geçimimi sağlayan diyorum. Siz başka bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Kendi geleceğinizle ilgili Türkiye'yi şekillendiriyorsunuz. Seçime doğru bir hazırlık içindesiniz. Muhalefette de Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorsunuz. Yani şu anda muhalefette ne yapacağını şaşırmış bir durumda. Tamam bunlar böyle devam ediyor. Biz bunları izliyoruz ama bizim durumumuz ne olacak? Emeklilerin durumu, asgari ücretlerin durumu, diğer ücretlilerin durumu, memurun durumu, işte kirasını ödeyemeyenlerin durumu. Bu kadar borcun harcın altına girmiş olan kişilerin durumu ne olacak? Yani ne zaman poparlanacak? Bu ülkede e, refah seviyesini geçmiş yıllara göre çok daha fazla yüksek refah seviyesine ulaştığını söylüyor hükümet. Ama insanlar diyor ki yani ne refah seviyesi elimde avucumda ne varsa sattım artık satacak bir şey de yok. Bundan sonrasını nasıl döndüreceğim bilmiyorum. Kenarda biriktirdiği altını da boğulturmuş, dövizini de boğulturmuş. İnsanlar kımıldayacak bir halde değiller. İyice içine kapandılar. Gelirleriyle giderlerini karşılamak için zorunlu ihtiyaçlar dışında artık bir harcama da yapmadan... Ee, sadece normal ödemelerini yapma derdindeler. Yani tabiri yerindeyse çevresine, ailesine, çoluğuna, çocuğuna millet rezil olmama derdinde şu an. E şimdi bu durumda da 1 Ekim'de meclis açılacak. Şimdi hükümetin sürekli muhalefet yiyip konuşması daha çok aslında hükümetin zor durumda bırakacak bir durum. Yani kardeşim tamam Bir şekilde bir şey varsa yarın ve işine gücüne baksın da siz de gece gündüz bunun dışında bir şeyler yapın. Yani Gayet iyi gittiğini söylediğiniz bu durum bize yansımıyor. Kağıt üzerinde anlattıklarınızı biz cebimizde hissetmiyoruz. İnsanlar bunları daha yüksek sesle dile getiriyorlar. Bakın şu anda Türkiye'de seçim olsa AK Parti sadece şunu söyleyecek. Yani işte bakın muhalefet hırsızlık yolsuzluk yaptı oy vermeyin. Peki bu beden dışında sen hükümet olarak memurun, emeklinin, asgari ücretlerin, diğer ücretlerin, esnafın iyi yaşadığını, daha iyi koşullar altında olduğunu, e, sunduğun hizmetlerle sağladığın için mi bu isteyeceksin? Yoksa muhalefetle ilgili, bakın muhalefet kötü, muhalefetin neler yaptığını biz ortaya çıkardık, onlara oy vermeyin, yine biz oy verin mi diyecekler. Güftman hükümet böyle söyleyecek. Böyle söylerse de ben oy alacağım düşünmüyorum. Bu nedenle ekstra bir şeyler söylemesi ve ekstra bir şeyler yapması lazım. Meclis açıldığında evet ekonomik krizden en çok etkilenen sabit gelirli olduğunu Sayın Cumhurbaşkanı da birkaç kere dile getirdi. Evet sabit gelirler ekonomiden en çok e, ekonomik krizden daha doğrusu ekonomik krizden en çok sabit gelirler etkilendi. Biz bunun farkındayız ama merak etmeyin. E, bu düzelecek gibi açıklamalar yapılmıştı. Yani bir yıl önce de yapıldı, altı ay önce de yapıldı, şimdi yapıldı ama gerçek anlamda bu Cem'e yansın diyor. Kağıt üzerinde bir şeyler söyleniyor, ağızdan bir şeyler çıkıyor, anlatılıyor ama sonuç olarak halka yansıması yok. Halk daha zor durumda, her geçen gün zorlanmış. İşte bu nedenle Ekim ayı önemli. Çünkü meclis kapalı, yasal düzenlemeler yapılacak mı, ekstra bir şeyler verilecek mi? Ee, bunların hepsi meclis açıldıktan sonra daha yüksek sesle dile getirilecek. Şimdi meclis 1 Ekim'de açılacak. Ekim, Ekim, Kasım, Aralık e bu sefer de Ekim, Kasım, Aralık ayı bu süre içerisinde işte Ocak ayında emekliye ne verilecek? Memura ne verilecek? Asgari ücret ne verilecek? İşte kiralara yüzde 39 oranında bakın artış oldu. Ve bu kira artışlarıyla beraber çok kişi zaten kiraları ile ilgili çok büyük sıkıntı yaşıyor. Sadece kira değil, işte okullar açıldı, eğitim masrafları, sağlık masrafları, diğer masraflar çok fazla derecede artıyor. E bir beklenti de meclisten bir beklenti var. Hükümet ne yapacak, ne edecek diye. Bu nedenle de Ekim ayı bence önemli tabii ki. Meclis açıldıktan sonra e, neler yapılacak ama ben biraz daha oyalama taktikleriyle tabii yine açıklamalar yapılabilir. İşte bakın ekonomik e, kriz yavaş yavaş son buluyor faizleri de düşüreceğiz Çünkü enflasyon düşme eğiliminde düşmeye devam ediyor biraz daha kemerleri sıkım biraz daha e, sabredin e, 2026 yılında bir toparlama olacak diye söyleyeceklerdir ama bu toparlamanın olabilmesi için bunlar söylemli olmuyor ya ekip arasında ben çok falan diyorsunuz. Yani bir an ben yarın yani, bayında açıklamalı bulacaktır. Evet biz sizi anlıyoruz. Biz sizi anlıyoruz. Merak etmeyin. Ama, ama e, her şey olmaz diyorsunuz. Yani somut bir eşli işte, e, maddi bir destek, seyyanen bizden bu bununla ilgili bir gelişme olmaz mı diyorsunuz ekimde? Ya şöyle bir şey. Halk o kadar artık sıkılmış bir vaziyette ki bu nedenle de böyle bir şey verseler bile Biraz daha olayı böyle dalmandırıp, budaklandırıp biraz şov haline getirip işte 2026 Ocak ayında veriyoruz diye bir Ama şimdi bakın 2026'da Türkiye'de bir seçim olmayacak. Şunu hükümet düşünüyor. Biz biraz daha faizler, yani enflasyonu düşürelim, faizleri düşürelim, ekonomiyi biraz daha rahatlatalım. Elimiz güçlü bir şekilde seçime gidelim. Seçim öncesinde... Muhakkak bir düzenleme yapalım. İnsanlar da o düzenleme yapıldığında birkaç yıldır yaşadığı bu sıkıntıları zaten unuturlar. Hmm, ben öyle görüyorum. Yani siyasette Yani biraz şu anda boyalama taktikleri var. Yani ekonomi konuşulmasın. Sosyal güvenlik çalışma hayatı, emeklilik konusu, e, emekli aileleri bunlar konuşulmasın. Başka konular konuşulsun. Hükümetin çok hoşuna gidiyor şu anda. Cumhuriyet Halk Partisi konuşulduğunda, bir idare yakın, muhalefete yakın tüm yayın Basın yayın organlarında bu konuların konuşulması, hükümetin işine gelecek mi? Tabii ki öyle. Ama bir yandan aslında işine gelecek gibi görünse de Özgür Bey, inanın e, yapılan antiklerde kam tersi e, sonuçlar çıkıyor. Bütün bu gelişmelerin, işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptırmış olduğu anketler var, AK Parti'nin yaptırmış olduğu anketler var. Hepsini takip edebiliyoruz. E, hepsinde e, bütün bu yaşananların aslında diyorum ya iktidara e, negatif olarak yansıdığını görüyoruz. Dolayısıyla yakın bir zamanda vatandaşa dönmeleri olası gibi gözüküyor. Umuyoruz öyle olsun. Yani borç, borçla kapanıyor. Borç, borçla kapanıyor. Yani adım atarak insanları atım, adım atacak artık bir halleri kalmadı.